Burada çok önemli bir şey var.
Buna benzer bir müze eklemiş. Anadolu medeniyetleri. Silifke Atatürk. Yalova Atatürk. Uşak Atatürk. Diyarbakır Silvan Atatürk'ün. Evet, son. İzmir.
Şey yapmışlar, tuvaletin önünü bile gardırop gibi yapmışlar, böyle kapatmışlar. Gelen misafirlere.
Hoş geldiniz efendim. Sergiyi nasıl buldunuz?
Çok güzel. Hakikaten çok güzel. Herkesin görmesini isterim bunu ben. Ben elli senedir İzmir'de oturuyorum. Böyle görmemiştim. Çok hoşuma gitti. Çok duygulandım.
Çok çok teşekkürler efendim.
Evet.
Özellikle bugün on Kasım.
Evet.
Evet, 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 evet.
Bu sergiyi yirmi dokuz Ekim'de de <laughs> yirmi dokuz Ekim'de de İstanbul Beylikdüzü'nde açmıştım.
Tam benim yaşım kadar. Evet.
Bu da Karşıyaka Mavişehir.
Evet.
Evet.
Ee, Atatürk'ümüzün ülkeyi kurtarmak için o zorluklarda gittiği yerler,
Atatürk.
Evet.
o dönemin eşyaları.
Evet, evet. Aslında Amasyalıyım. Amasya vardır herhalde burada da görmedim ben.
Amasya evini yıkmışlar efendim. Amasya'da da kaldığı bir ev vardı.
Evet.
O deprem tehlikesine karşı yıkmışlar ama sanıyorum aynısı yapılacak.
Öyle mi?
Evet.
Ben işte Amasya'nın şeyini görmek isterdim. Göremedim.
O da çok güzel bir ev.
Belki fotoğrafta vardır diyorum.
O ev yok. Evet, Amasya evi yok. Peki efendim.
Çok güzel.
İyi geziler.
Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim.
Hayırlı olsun.
Herkes de görsün.
Evet.
Çok mersi efendim. Sağ olunuz.
Herkesin görmesini isteriz. <laughs>
Sağ olunuz.
İzmirli misiniz?
Bilmiyordum bu kadar evet. Bu kadar ev olduğunu.
İzmir'deki evlerden hiç gezdikleriniz var mı?
Sadece Latife Hanım Karşıyaka'daki
Latife Hanım'ı gezdiniz.
çok güzeldi. Oradaki falan çok güzeldi. Canlı gibiydi.
Evet.
Annesinin kendisi. Çok hoş tüylerim diken diken oluyor yani.
Teşekkür ederim. İyi gezmeler. Sergiyi nasıl buldunuz?
Çok güzel.
İzmirli misiniz?
Çok gününde hayır değilim.
Dışarıdan geldiniz. Evlerin içinde gördükleriniz var mı?
Hayır. Gitmedim.
Peki. <laughs> İyi gezmeler.
Şey yapıyorum.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Ben yaşlı, emekli bir öğretmenim ve kendimi Atatürk genci olarak görüyorum. Atatürk'e biz neredeyse tapıyorduk. Bütün dünya, her şeyimiz onun ilkeleri üzerine kurulmuş.
Çok teşekkürler efendim. Sağ olunuz.
Böyle yerlerle müthiş bir heyecan geliyor bana.
Evet, o içimizdeki Atatürk sevgisinden.
Atatürk sevgisinden oluyor.
Evet.
Evet. Atatürk.
Bilhassa bugünlerde böyle faaliyetler, değil mi?
Sağ olun. Sağ olun efendim.
Arkaya geçelim. Ya çıkmış mı? Bunu ağacın dalı giriyormuş, raylar diyorlar, bunu kaydırmışlar. Yürüyen köşk öyle olmuş ismi, değil mi?
Nasıl buldunuz efendim sergiyi?
Çok güzel. Ellerinize sağlık.
Teşekkür ederim. Ee, içinde gördüğünüz evler var mıydı?
İçinde Ankara'daki garın oradakini gördük.
Direksiyon binası.
Direksiyon binası.
Evet.
Ankara'dan geldiğimiz için Ankara'dan taşındık buraya.
Oo.
Tabii Ankara'da var var.
İzmir'de de var birkaç tane. Göztepe'de, Kordon'da.
Onların bir iki tanesini gezdik zaten.
Göztepe'de şeye gittik.
Evet.
Neydi o? Mustafa Kemal Caddesi'ndeki Latife Hanım Köşkü'ne geldik.
Burada da var. Uşaklıgil Konağı, Karşıyaka'da.
Evet evet.
Ama görmediğimiz, gör, buradan gördük, bizim bilmediğimiz varmış burada.
Yani tam şey yapamadık. Ya okuduklarımız var tabii.
Evet.
Yani mesela bunu Yalova'dakini yürüyen köşkü okuduk.
Evet. Aslında daha sergiye koymadığımız birkaç ev daha var.
O yüzden biliyoruz. Çok var.
Mesela Şuhut, Afyon Şuhut'taki ev var.
Evet.
Yani e, ben dört bin beş yüz kare fotoğraf çektim. Sadece bunları altmış tanesini falan sergileyebildik.
Tabii.
Aslında daha Atatürk'ün gitmediği yer yok. Çok,
Hepsini zaten koymaya kalksanız yer, yer tutar.
evet, çok fazla yer tutuyor. Beğendiğinize çok sevindim.
Çok teşekkür ederim.
Teşekkürler. Sağ olun.
Harika, ellerinize sağlık.
Sağ olun efendim. Sizin de ayaklarınıza sağlık, buralara kadar teşrif etmişsiniz.
Teşekkür ederim.
Çok güzel düşünmüşsünüz.
Ben emekli resim öğretmeniyim. Çok mutlu oldum bu resimleri gördüm görünce. Harika.
Kıymetini bilmemiz lazım Atatürk'ümüzün. Çok büyük fedakarlıklar yapmış.
Çok mutlu oldum. Bunları görünce çok mutlu oldum.
Sağ olun efendim.